Küçük bir azınlık da olsa emperyalizmin Anadolu'daki uzantısı olmaya karşı çıkalım diyenler olmuş ama asıl akım o olmamış ve girdiler. Şimdi 30 Ağustos, 26 Ağustos, yani buraya giden süreçte hani Sakarya, orada yaşananlar ve devam mı önemlidir? Mesela Eskişehir muharebeleri, orada alınan yenilgi ve geri çekiliş. Orası kritik midir? Oraya bir milat alarak mı başlamak lazım? Bu harekatı anlamak, bu işin askeri meselesine girmek açısından. Ne dersiniz hocam? Neresinden baş?
Benim fikrimce bunlar bir seri, bir serinin çeşitli bölümleri.
Hı hı.
Bunlar birbirinden ayrı değil. Evet, kronolojik olarak farklı ama bunlar üst üste binmiş, birbirinin devamı olan muharebeler serisi olarak ele alınmak lazım.
Hı hı.
Mentalite aynı, parametreler aynı ama değişen şartlara göre taktik bazı değişikliklere gidilmiş olması önemli. Ben böyle görüyorum. Hocamın söylediklerine birkaç hususta efendim takviye edici, teyit edici bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii ki. Buyurun.
Efendim 1970'li yıllardaki Gazi ile görüşen Rum vatandaşımız diyelim bir dönem. Onun söylediklerini teyit edici mahiyette, yani Gazi'nin söylediklerini, Gazi'nin Sofya'da ateşe militer iken Balkan Harbi'ne dair yazdığı küçük bir kitapçık var. Çok küçük ama çok ağırlıklı, çok önemli bir kitap. Zabit ve Kumandan ile Hasbihal kitabı. Çok ibret verici bir kitap. Yani hacmiyle orantısız bir şekilde ağırlıklı bir kitap. Orada Gazi bu görüşlerini çok açık bir şekilde ifade ediyor. Hiç yani böyle de diplomatik efendim dolaylı kapalı ifadelerle değil. Yani Rumların Türk unsura karşı bakış açısını net bir şekilde söylüyor. Mesela diyor ki Selanik'le ilgili, Selanik'in düşüşüyle ilgili düşüşünden sonraki şeyler. Hortacı Camii Şerifi'nin minaresine Palikarya çan taktı. Palikarya <clears throat> kirli ayaklarıyla bu Cami-i Şerif'in haziresinde bulunan rahmetli babamın mezarını kirletti. Bu hocamın işaret ettiği efendim bu mülakatta izlediğimiz Gazi'nin efendim milli şuur, efendim milletimize, birliğimize yönelen efendim gelişmelere karşı sadece akademik bir bilgi sahibi efendim olmadığı, bunun yanında bu acıyı yüreğinde hisseden bir şahsiyet olduğunu, bu 1914'te kalem alındı. 1918'de yayınlanabildi. İş Bankası Kaynak Yayınları Genelkurmay dahil bu kitabı yayınladı. Yani çok ince hacimli bir kitap, çok ağırlıklı bir kitap. Bunu söylememiz lazım.
Şimdi bu insan kalitesi, insan malzemesi üzerine ben yine duracağım. Dönüp dönüp ben derslerde de aynı şeyi söylüyorum. Bunu anlamadığımız takdirde, yeteri kadar anlamadığımız takdirde olayların örgüsünü çözemeyiz. Şimdi Yunan ordusu çekiliyor. Büyük zafere mütakip. Yunan ordusu çekilince o ordunun işbirlikçisi olan, kendi vatandaşımız olan Rumlar da çekiliyor. Kütahya kurtarıldıktan sonra Afyon vesaire şey, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne telgraf çekiyor Müslüman eşraf. Ya bizim işte öküz arabamızı vesaire sabanımızı tamir edecek kimse kalmadı. Bunlar Rumlardı. Bunlar da kendi yaptıklarından endişe duyarak çekildiler. Bize bu işleri yapabilecek, yani kara sabanı tamir edebilecek, öküz arabasını efendim işler hale getirebilecek nitelikli muhacirlerden, Rumeli muhacirleri kastediliyor, bize insan gönderin. Yani benim o sosyal dengesizlik dediğim konu bu. Yani 19. yüzyıl tarihi bu dengesizliğin arttığı bir tarih. Bizim içimizdeki ekalliyet dediğimiz gayrimüslimleri, evet, diplomatik misyonlar kışkırttı. Efendim dış diplomasi bunları bir manevra olarak kullandı. Bunların hepsi doğru. Hiçbirine itirazım yok. Ama esas dinamikler, bizi çökerten dinamikler iç dengenin bozulmuş olması. Eğitimde, efendim kültürde, iş hayatında, ticarette Müslüman Türk'ün onlarla mukayese edilmeyecek kadar alt zeminde kalmış olması.
Bu Müslüman Türk'ün toprakları işgal altında.